Siyah kablo matkaptan direkt geldi. Kırmızı kablo da matkaptan önce çıktı, anahtara geldi, sonra buradan çıktı. İster şu iki bacaktan, isterseniz şu iki bacaktan, hiç fark etmez. Buradaki artı ve eksiği yön fark etmeksizin ister kırmızıyı bu bacağa, ister kırmızıyı bu bacağa ya da çevirin, hiç fark etmez. İster kırmızıyı bu bacağa, ister bu bacağa. Tercih size kalmış. Artı eksi yönü bunda fark etmiyor. Ben şimdi şuraya lehimlemelerimi yapacağım. Şimdi yapacağımız en son işlem, şu ortada iki bacak var. Bunlarda on iki volt girişimizi vereceğiz. Bunda da artı eksi fark etmiyor. Buradaki artı eksiyi şurada görmüş olduğunuz artı eksi ile birleştireceğiz. Dediğim gibi bunda da artı eksi yönü fark etmiyor. Yani şu bacağı siyahta bağlayabilirsiniz. Çok sorun değil.
Çift konumlu anahtar bağlantısıyla alakalı hala aklında soru işareti olan arkadaşlarımız varsa hemen şu üstteki videoya tıklayıp daha ayrıntılı bunu öğrenebilirler. Şimdi bazı arkadaşlar herhangi bir yapışkan sürmedi, bu buraya nasıl oturdu diyebilir. Contayla buraya gerçekten cuk oturdu. Yapacağımız ikinci iş, trafomuza şu şekilde yeterli bir uzunlukta iki çarpı sıfır yetmiş beş kabloyla bağlantı yapacağız. Buradaki artı eksi yönleri çok önemli değil. Arkadaki sokete şu şekilde klemensli bir jack kullanacağız. Bu tarz jacklar gerçekten çok pratik ve kullanışlı. Şu an matkabım sıfır konumunda. Bakın düğmeye bastığımda herhangi bir şekilde çalışmıyor. Matkabımı bir konumuna alıyorum. Matkap şu an yine çalışmadı. Bakın butona basacağım. Matkabım şu anda bana doğru dönüyor. Şu şekilde iki konumuna alıyorum. Şu an tam ters yönde, yani şu tarafa doğru dönüyor. Eğer buradaki butonu buraya koymasaydık bir ya da iki konumuna getirdiğimizde matkabımız sürekli çalışıyor olacaktı. İşimiz bittiğinde de sıfır konumuna getirip matkap şu anda herhangi bir şekilde çalışmıyor.
İlerleyen günlerde eğer vakit bulursak aynı modelin şöyle elden tutulan modelini yapmaya çalışacağız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalımdaki diğer videoları izleyip bana destek olabilirsiniz. Diğer videolarımdan haberdar olmak için de bildirim butonunu açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.